Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün böyle bir model anlatımı yapacağım sizlere. Harika, çok güzel mevsimlik bir örgü modeli bayan yeleklerine, kız çocuklarına, bebeklere yapabileceğiniz harika güzel bir model sevgili hanımlar. Burası modelimin ön yüzü. Bakın. Şurası da modelimin arka yüzü. Modelimin ilmek sayısı iki ve katları, yani iki, dört, altı, sekiz, on diye ilmek atacaksınız. Birer tane de kenar ilmeği atmanız gerekiyor. Ben hemen şöyle modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Model anlatımı yapacağım için sadece anlatımıma yetecek kadar ilmek attım şişime. Hemen kenar ilmeğimi örerek modelimin yapımına geçmek istiyorum sevgili hanımlar. Hiç zemin hazırlığı yapmayacağım. Hemen modelimizi kuracağız. Kenar ilmeği bir ve iki. Şu ikinci ilmeğimin ara boşluğuna giriyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane doluyorum. Ve sonra bakın birinci ilmeğimi örüyorum ve ikinci ilmeğimi örüyorum. Burada şimdi bir, iki, üç, dört tane ilmeğimiz oldu. Şu ilk iki ilmeğimi şu ikisinin üstünden şöyle sola kaydırıyorum. Aynı işlemi de tekrar ediyoruz. Yine şu ara boşluğuna bir ilmek çıkardım, bir doladım ve bu iki ilmeğimi ördüm. Tek ördüm, tek tek ördüm. İki ilmeğimi ördükten sonra bakın şu ilk iki ilmeğimi, şu ikisini ikinin üstünden sola kaydırdım. Tekrar iki ilmeğin ara boşluğuna girdim. İlmek çıkardım. Bir doladım ve ilmeklerimi tek tek ördüm. Burada dört tane ilmeğimiz var. Şu ilk ikisini Alıp şöyle sola aktarıyorum. İki ilmeğimin üstüne sola kaydırdım. Tekrar iki ilmeğimin ara boşluğu doladım. İki ilmeğimi tek tek ördüm. Bakın düz olarak ve ilk ikiyi şöyle sola kaydırdım. Tekrar iki ilmeğimin ara boşluğu, bir ilmek arttırdım ve sonra ilmeklerimi ördüm ve ilk iki ilmeğimi bu şekilde sola kaydırdım. Bakın üç tane ilmeğimiz var. Şimdi yine iki ilmeğimin ara boşluğu doladım. İlmeklerimi ördüm ve ilk iki ilmeğimi bu şekilde ikisinin üstünden sola kaydırdım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Burası şimdi bizim modelimizin ön yüzü ve birinci sırası. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde yapacağımız işlem sevgili hanımlar, bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildizin örgü dünyasi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız hanımlar, eğer videomu beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Evet. Modelimizi bir sefer kurduk. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Tekrar bakın bir, iki. Şu ikinci ilmeğimin ara boşluğu. Aynı işlemi devam ediyoruz. Ediyoruz ve ikinci kez kuruyoruz modelimizi. Ve ilk iki ilmeği sola kaydırdık. Yine bakın bir ve iki, şu ikinin ara boşluğu, bir ilmek arttırdık. Sonra iki ilmeğimizi ördük ve ilk iki ilmeğimizi ikisinin üstüne sola kaydırdık. Modelimiz çok kolay ve çok da güzel duruyor sevgili hanımlar.
Aynı işlemi devam ediyoruz. İki ilmeğin ara boşluğu, bir dola, ikisini bir düz olarak ör ve sonra iki ilmeği öne kaydır. Tekrar ara boşluğuna battık. Bir tane doladık ve sonra ilmeklerimizi tek tek örüyoruz, iki ilmeğimizi. Burada ilk iki ilmeğimizi şöyle sola doğru üstünden kaydırıyoruz. Doladım. Kenar ilmeğinden önce iki ilmeğimin de ara boşluğuna girdim. İkisini bakın şöyle iki ilmeği de almam lazım. Şöyle rahatlıkla. Evet. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bakın ikinci kez kurduk modelimizi. Kenar ilmeği aldım ve ilmeklerimi yine ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Gayet hoş ve şık bir örgü modeli. Bunu sizlere böyle iki kez anlatarak ördüm. Şimdi bir kez de şöyle şu sarı ipimle göstereyim sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ilmeğim var. Bakın şu iki ilmeğimin ara boşluğuna batıyorum. Bir, bir doluyorum ve iki ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra şu ikiyi sola kaydırıyorum. Bu şekilde. İki ilmeğin ara boşluğu, dola ve sonra ilmekleri düz olarak ör ve iki ilmeği sola kaydır. İki ilmeğin ara boşluğu, bir dola, sonra ilmekleri böyle bu şekilde düz olarak ör ve iki ilmeği sola aktar. Doladım. İkisini ördüm ve bu şekilde ilmekleri kaydırdım. Dediğim gibi modelimiz çok kolay sevgili hanımlar.
Rahatlıkla herkesin örebileceği çok güzel bir model. Mevsimlik örgülere çok yakışır. Yazlık örgülere çok yakışır. Biraz ince iple ve bir de kalın şişle örerseniz çok güzel duracaktır. Tiril tiril halka halka duran güzel bir örgü modeli. Evet, bu şekilde bir daha doladım. İki ilmeğimi ördüm ve şimdi yine ilk ikiyi sola aktardım. Sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Arka yüzündeyiz arkadaşlar. Sadece ters örüyoruz. Bu kadar kolay. Evet sevgili hanımlar. Bugün de yine güzel bir örgü modelimin sonuna geldim. Anlatımını yaptım. Umarım yeterli gelmiştir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın diyorum.